Efendim, Bilecik'teki serüvenimize devam ediyoruz. Şu anda merkezdeyiz. Merkezde neredeyiz?
Merkezde Bilecik Beşiktaş Spor Okulu, Park Vadi dediğimiz alandayız. Buranın eski alanı daha geniş, dereymiş. Onun için buraya şu anda Park Vadi diye geçiyor. Merkez alandayız, yani alayın altındayız.
Evet, yani biz Beşiktaş Bilecik okullarındayız aslında. Yanımızda kim var?
Metehan Kaçar, 21 yıllık bir profesyonel hayatım var. Süper Lig ve alt liglerin hepsinde çalışmış bulunuyorum. Amacımız, ben Nisan ayında burayı kurduk. Buradaki dar alana sıkışmış oyuncularımızı Beşiktaş'ımızın altyapısına yerleştirmek ve birçok profesyonel takımlarda oyuncu vermek amacındayız. Burada yetenekli oyuncularımız var. Onların hepsini inşallah değerlendireceğiz. Amacımız burada dediğimiz gibi dar alana sıkışmış çocukların hem sosyal olarak hem psikolojik olarak bir alana getirmektir.
Anlıyorum hocam. Peki süreç ne şekilde ilerliyor?
Burada bütün oyuncularımızı yaş gruplarına göre değerlendiriyoruz. Şu anda 4 yaş grubumuz var. Bu 4 yaş grubunda da bütün gruplarda yarışmacıyız zaten. Bunun yanında bir de Kartal Spor zaten kuruyoruz. Hem Beşiktaş'ımıza destek oluyor hem de bu bölgede olmayan takımların içerisine oyuncu verme niyetindeyiz. Ve böyle güzel bir paslaşımla devam ediyoruz.
Peki hocam, burada veliler gelip çocuklarını izleyebiliyorlar mı?
Tabii burada oturma alanlarımız var. Sizler de göreceksiniz zaten. Kendi aramızda turnuva düzenlediğimizde hem ilin temsilcileri olarak belediye başkanımız, sayın valimiz, diğer STK başkanlarımız hepsi ziyaret ediyorlar. Gelip de burada Beşiktaş okullarında neler yaptığımızı, yaptığımız turnuvadaki maçları hepsini ziyaret edip izleyebiliyorlar. Oturma alanları, kafeteryalarımız, her şeyler var zaten, göreceksiniz birazdan.
Tabii hocam, biz sizin profesyonelliğinize burada birebir şahit olma imkanına sahibiz. Fakat seyircilerimiz sizi izleyecekler. Onlara çocuklarıyla alakalı ne söylemek istersiniz? Çünkü bildiğiniz üzere dijital çağda yaşıyoruz.
Futbol okulu demek sadece bir topu verip de arkasından koşulan bir yer değildir kesinlikle. Futbol okulları bu kısa zaman içerisinde 5 yıllık bir tarihi vardır. Daha da genişleyecek bir tarihi olacaktır. Futbol okullarının içerisinde çocuklarımızın sosyalleşmesini, psikolojik açıdan gelişmesini, artı yeni arkadaşların tabletten ve de bilgisayarlardan uzaklaşması adına mükemmel bir yerdir. Bütün velilerimize sadece futbol olarak bakmalarını istemiyoruz. Bu bir spordur. Sporun içerisinde her şey vardır. Onun için tavsiye ediyorum yani. Sadece Beşiktaş okulları olarak düşünmüyorum. Olduğumuz yerde sadece Bilecik için söylemiyorum. Bütün yerlerde bu futbol okullarımıza tavsiye ediyorum yani.
Ben insanların çok ilgisini çekeceğini düşünüyorum ama size nasıl iletişime geçecekler?
Bizler zaten Bilecik Beşiktaş Futbol Okulları olarak her yerde hem iletişim numaralarımız var hem de Instagram ve sosyal medya hesaplarında aktifiz. İstedikleri yerde istediği, yani bir tek Bilecik için konuşmuyorum. Nereye? Türkiye'de 81 ilinde Beşiktaş okullarımız mevcuttur. Hangisine derlerse zaten numaralar mevcuttur. Zaten arkamızda da gördüğünüz gibi bizim okullarımız da burada bu şekilde devam ediyor. İnşallah daha da iyi ve daha gelişim Kaydederek devam ettireceğiz bu işleri.
Peki öğrencilerimiz Metehan Kaçar'a nasıl ulaşabilirler?
İletişim numaramız var. 0552 15 1903 0 olarak numaramız burada. 1903'ü özellikle biz burada evet, aynen öyle.
Evet, Beşiktaş'ın kuruluşu.
O şekilde devam ettiriyoruz. Zaten buraya bize katıldıkları anda yılda 4 kere Beşiktaş'ın resmi maçını izletiyoruz çocuklara. Bir profesyonelin nasıl yaşaması gerektiğini, oradaki abilerini görerekten kaynaşmasını istiyoruz. Biz zaten geçen sene güzel bir maç izlettik çocuklara. Bu sene de 4 tane maç daha izletip bu çocukların Beşiktaş ve birçok kulüplerin nasıl hayat yaşadıklarını, nasıl maça gittiklerini, nasıl maçta davranması gerektiğini hepsini öğretiyoruz.
İzleyicilerimize bakıyoruz ve üzülerek buradan ayrıldığımızı söylemeden önce Metehan Kaçar'ın yanında olduğumuzu iletiyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.